Ay, ay. Keyfim yerime geldi.
Ben rahatım diyor Murat.
Ben rahatım yani.
Murat sen
Çünkü yalan olduğunu ben biliyorum da o yüzden.
Bir sen doğrusun ya.
Yalan olduğunu biliyorum da o yüzden.
Yapar bu, yapar.
Yalan olduğunu biliyorum ben.
Yapar.
nasıl yapar?
Evine de
Evlisiniz, gider mi ya evine? Senin haberin olmadan başka birinin evine gider mi ya?
gider.
Yok ya. E o zaman niye evlendin sen Havva Nur? Bir dakika durun. Şimdi annen ve babanın sorduğu soru ya da sormak istediği soruyu sordum sana. Sen diyorsun ki yapar, gider, utanmaz. Evliyken de gider onun bunun evine diyorsun. O zaman niye evlendin?
Evlenince konuşmaya başladı zaten.
Niye evlendin kızım sen?
Bu evlenmeseydi, evlenince bu konuşmaya başladı. Ben konuşmaya başlamadım.
Arkadaş ben, ben sizi nasıl bir evlilik anlayışınız var? Nuriye Hanım sen ne anladın bu işten? Kurban olayım sen söyle.
Benim bildiğim kadarıyla Murat üç yıldır falan başka kimseyle konuşmuyor yani. Konuşsa biz bilirdik yani, haberimiz olur, duyarız. Ha öyle, bilmiyorum da.
Bunlar yalan mı diyorsun? S F B'ye kadar gitmiş bu mesajlar.
Ha öyle arkadaş gibi konuşmuş, belki bir kafede kahve içmişlerdir, ona bir şey diyemem.
Şimdi e, Sevim
Ben bunu
Yani arkadaştır, yanına gelirler, içe bir sürü Karaman'da arkadaşı var mesela.
Hanım neden bu mesajı atar dediğimde...
Kız arkadaş da var, erkek arkadaş da var. Olabilir. Kahve içmişlerdir birlikte ama
ben bunu Karaman'da mı yapmışım?
Evet, Karaman'da.
Tamam, ben Karaman'da bir hafta boyunca tek bir kişiyle gezdim ben.
evine falan gittiğini bilmiyorum, zannetmiyorum.
Bağlattırayım mı?
Kim?
Onun arabasıyla gittim, onun arabasıyla geldim.
yedi yirmi dört peşinde mi dolandım?
yedi yirmi dört onlaydım.
Ya bir git ya.
yedi yirmi dört onlaydım.
He.
Şimdi
Hatta nerede kaldım? Kız kardeşimin yanında kaldım. Oradan başka bir yerde kalmadım. Bağlayabilirsiniz Ayşe'yi.
tamam, bu mesajlar S F B'ye gitmiş.
He.
S F B'de demek ki Sevim Hanım da bunu duymuş.
He.
E, Havva Nur da babasına giden bu mesajdan haberdar. E, ben dedi, hatırlıyor musunuz? Murat e, Karaman'dayken. Demek ki Sevim Hanım bu mesajları Havva Nur bildiği halde nasıl affediyor? Buna bozuldu kadın. Yoksa Nuriye Hanım'dan özür dilemesine bozulacak bir kadın değil o.
Ben bu, buna falan kafamı takmam ben.
Yani eve bile gitmedi yani
He.
Ben kalkıp ben kalkıp da ona falan kafamı takıp da ben karımla aramı bozamam ben.
Murat, evde bile kalmadı.
Murat sana çocuğun var dediklerinde de kafamı takmıyorum ben rahatım dedin sen.
Kız kardeşinin orada
Yok diyordu.
Ben rahatım abi. Yalan olduğunu biliyorum çünkü.
kaldı.
Sonra kadın geldi ispatladı. Bu da gelir ispatlarsa bak oğlum iyi düşün. Böyle biri geldi mi resim.
İspatlasın abla, hadi bekliyorum.
E, altmış S F B mesajları.
Hadi bana da atsın hadi. Buraya atsın hadi, arasın. Burayı arasın.
Arıyorlar mı?
Yani Seda Hanım'a katılıyorum yani. Eğer gittiysen, bir konuştuysan tabii ki çıkar yani.
Söyle, aynen.
Hiçbir şey gizli kalmaz yani. Ha yapmadıysa zaten insanın
Haydi buyursunlar.
Oğlum bak annen de.
içi rahat olur yani. Yapmadım de, konuşmadım de.
Abla ben açığım, rahatım. Ben kendime bu kadar güveniyorum.
Ha, o zaman kendine güveniyorsan sorun yok.
Ben kendime güveniyorum.
Ay Nuriye Hanım senin oğlun çocuğum yok kendime güveniyorum böyle ya.
Ama böyle bir şey, ama şöyle bir şey de söyleyeyim.
Çocuk çıktı ya.
Eğer böyle bir şey yoksa hak talebimde, suç duyurusunda bulunurum. Bunu bana iftira atan kişilerden de bulunurum suç duyurusunda.
Peki Havva Nur'a mesajlarını atan olabilir mi o benim okuduğum? O, o hanım olabilir mi?
Yok o değil.
Olsun, o da olsun.
O değil mi? Başka mı bu?
Ona da kabulüm bak.
O başka biri o.
Ona da kabulüm. Eğer bu bu şekilde böyle bir şey yoksa
Sen bir şey söyle mi? Bana anlatma, karını anlat. Karın benden daha çok şey biliyor bak.
ya değil. Ya önemli değil, önemli değil. Ben ona da anlatırım.
Karınla konuş.
Ama ben bununla kavga etmek istemiyorum. Hiç gülüyorum ben şu an. Resmen gülüyorum. Ama yanlış ki şöyle bir şey yarar. Yanlış kişiyle oynuyorlar. Ben onlarla oynatırsam, onlarla oynarsam akıllarını kaybederler.
Herkes yanlış, bir tek sen doğrusun. Herkes yanlış, bir tek sen doğrusun.
Eğer ben oynarsam, ben sizinle oynar. Ben size söyleyeyim. Eğer bunu benimle kim oynuyorsa ben iki katını oynarım. Ben size açık açık söyleyeyim.
Kendini bir şey oldum sanma ya.
Bunu, bu mesajı veyahut da arayan her kim ölse ben ne yaparım? Üstüme düşen hakkım değil mi abi? Giderim şikayette bulunurum. Bunları alırım, bu yazıları tek tek kağıda yazarım. Varım mı karakola? Savcılığa da varım, şikayette bulunurum. Böyle böyle benim hakkımda karalama yapıyor. Benim eşimle arama açıyor direkten. Şikayette bulunurum, çekilirim kenarıya. İzlerim sadece.
O zaman sen kimseyle konuşmadın.
Yok, şu konuşmaların hepsi yalan. Bak hepsi yalan.
Sanmıyorum. Doğrudur.
Ya bir de
Efendim Yılmaz abi.
Ya belki sizi tanıyan biri atmış olabilir.
Murat, Havvanur, ikinize de sesleniyorum. Yani evliliğinizi nasıl değersiz ve anlamsız bıraktığının farkında mısınız? Sahip çıkın ya. Bir de destekliyorsun, güveniyorum de. Elinizdekinin kıymetini bilin birbirinizin yavrum. Değerli tutun.
Yaptığını bildiğim halde nasıl güveniyorum diyeceğim ben.
Güveniyorum diyeceksin, yapar diyorsun. Ne yapıyorsun?
Beni düşürüyor.
Bile bile evlendin yavrum. Tabii sen düşürüyorsun. Murat'a güven artık. Biraz bak nasıl oturaklı bir beyefendi oldu. Şahane bir damat oldu.
Tabii tabii. Allah'tan. Tabii.
Ya başkaları da atmış, atmış olabilir. Kemal Bey iki üç gündür biri arıyor değil mi? Bak iki üç gündür biri arıyor.
Ne diye arıyor Nuriye Hanım?
biri değil, kaç bir tane.
İşte e, Esaf babam e, bana mallarını bana verdi. Resmen, resmen arıyor.
Evet.
Onu bana da atıyorlar.
Esaf babam diyor mirasını bana verdi.
Onu onu bize de atıyor. WhatsApp'tan yazıyor hem de.
İşte beni
Kim o?
Esef babam, Esef babam dedi.
aldı. Hem WhatsApp'tan yazıyor hem arıyor bir de.
Ya ben şimdi bak, şimdi şunu diyeceğim.
Çok yani böyle.
Bak burada telefon. Telefon burada. Açacağım. O o kişinin saatini şeyini ben verdim.
Verdim numarasını verilecek yere. Ha bir de bana diyor ki o kişi ben bak bu kişi
Ne
ha, çıkar.
Öyle arıyor.
Benim babam bütün mirasını ona vermiş, ona bırakmış.
Ha, hiç önemli değil.
İyi, iyi.
Mirasını tüm S F B oraya vermiş.
Güle güle harca deseydin.
S F anneme, S F babama şöyle yapma, böyle yapma.
Ya fake, fake haber bunlar.
Ya
Çok yani.
Tamam mı?
işte ben şimdi bunun neresine inanayım?
Ya yazsınlar. Yazandan bir şey olmaz. Yazsın ya kendine. Kötüsü sahibinindir. Yazsın. Ha ben de diyorum ki Murat'a tamam yaptığını ben hiçbir zaman onay vermem.
Yani bu da öyle olabilir. Bunları sevmeyen e, bir kişi e, atabilir yani.
Asla da o şekilde terbiyesizliğe müsaade etmem. Bir. Ha bir gelmiş bir bayan ne diyor bak. Vardım bir kahve içtik. E tamam. Seda abla gelirsin bir kahve içeriz çeker koyar oraya gider. Bunda ayıp bir şey var mı?
İçemez. İçemez. İş, iş, iş başka bir şey.
Eve mi gittik diyor.
Böyle gördüm, hadi gel kahve, öyle bir şey yok. İçemez.
Kahve evde mi içtik ki? Onu yazmayı unutmuş. Evinde mi içmişiz ki kahveyi?
Ha eve eve
Kendisi
Tabii tabii.
gitmek
Kafede eve
mi yapmış ki?
olmaz.
giderse o sıkıntı.
Köprüde de.
Ev, eve
Ha eve
Kafede
de geç.
giderse
Eve
diyoruz yani.
olmaz.
geçmiş.
Hayır eve değil.
Eve mi geçmişiz?
Eve geçmiş.
Ha otururlar bir
Neyle? Taksiyle mi?
Ya, ya
kafede bir çay kahve içerler, o
Bisikletle mi?
ev, bir, bir saniye, hep beraber konuştuk yine.
ayrı konu.
Ya ev ya iş yeri. Bana geçtik lafı bu.
Ha.
Ya bu kadının
Nereye geçtik ki? Ne bu
vakit geçirdik diyor. Fotoğraf falan çektim.
E sinema falan, televizyon falan mı izlemişiz?
Bilmiyorum artık birbirinize.
Herhalde çerez, mısır falan hazırladı herhalde.
Bana bak, fotoğraf çektik diyor kız, fotoğraf.
Meyve falan hazırladı. Fotoğraf.
Evet.
Ana fotoğraf çekindik mi seninle? Çekindik diyor ama.
Önce diyor istemedi diyor, bir
Fotoğraf çekilmiş.
E fotoğrafı da ataydı keşke.
saniye.
Atmıştır belki.
Demek ki geliyor arkadan.
Atmıştır belki.
Fotoğraf da gelsin.
Hatta istemedim, istemedi ben zorladım o şekilde çekti yani fotoğraf diyor.
Bacım, bacım yarım yamalak böyle iş yapma. Yaptın mı tam yap.
Nuriye Hanım diyor ki hatta diyor fotoğraf çektirmek istemedi, ben biraz zorladım. O şekilde fotoğraf da çektik diyor.
Evet.
Yani o zorlamış yani. Murat değil o zorlamış.
Yani herhalde zorlayacak. Kullanmak istiyorsa bunu zorlayacak tabii.
Yani.
Yani bayan zorlamış bir resim çekinelim diye.
Bayan beni mi zorlamış?
O seni zorladı, sen istememişsin.
Öyle öyle baba yiğit var mıymış beni öyle zorlayabilecek bayan?
Ya zorladı derken hani ay canım ne var
Yani kendine
Yani bir resim çekinelim
bunda falan. Bir tane resmimiz
kendine o kadar o
demiştir yani.
olsun.
kadar güveniyor muymuş beni zorlayabilecek bir bayan?
Bak burada da aynısı yazıyor çünkü.
Vallahi nelerle uğraşıyoruz ya.
E bunu okudum evet.
Burada da aynısı yazıyor.
Doğru. Ayrıca diyor ki güvene aldım her şeyi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. O değil ne yapmaya çalışıyor onu anlamadım.
Güvene, güvene aldım diyor her şeyi diyor.
O değil ne yapmaya çalışıyor?
Ee, istersen diyor sileyim diyor.
Bilmem. Ben bir şey yapmıyorum, sen yapıyorsun.
Allah Allah ya dünü dün de bırakıp gitmedin mi sen? Yani ne yapmaya çalışıyorsun?
Havva Nur Hanım,
Abi bir dakika bekleyin, bekler misiniz? Konuşuyorlar.
Yok, ne yapmaya çalışıyorsun?
Onu sana sormak lazım.
Ya sabır. Ya bak hele bir şeylerin arkasına sığınaraktan gitme. Gitme, gitme.
Bak bu iş bu şekilde
Allah
Abi bir dakika
olmaz.
Allah.
konuşsunlar ne olur.
Ya sabır.
Hayır bir dakika değil Seda Hanım. Burada bizim gururumuzdur bu.
Ama mesajları okuyorum ben bu.
Havanur boşuna konuşuyor.
Boş konuşuyor.
Havanur birilerinin sayesinde konuşuyor. Ama bu bizi kusura bakma yani.
Yanlış, yanlış yapar.
Ama mesajlar okuyorum.
Tamam. Mesaj, istediği mesaj olsun. Burada kalkıp da sana gösteremez.
Allah Allah.
Onu kocasına gösterir. Kulağından tutar kocasının. Gel buraya. Bunlar necidir?
Biz olan dün de oldu bitti.
Buraya çıkıp da burada gösteremez.
Tabii.
Bana gösterme nedeni şu.
Neyin devamını yapacaksın yani onu anlamadım ben.
Murat'ın reddetmesi, yani bunu kabul etmemesi.
Ha burada Havanur şu anda çalışıyor.
Allah Allah.
Ha Murat da aynı çalışıyor. Ama bizim bir gururumuz var. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Buna müsaade vermem. Her ne olursa olsun.
Ama burada o da birine ne doğru söylüyor?
Burada müsaade edemem Seda Hanım.
Ne, ne anladınız da doğru söylüyor dediniz şu an?
Ben oyuncak değilim vallahi.
Burada sen müsaade edemem buna. Burada Havanur yanlış yapıyor.
Kimse de kusura bakmaz.
Hayır, burada Havva'nın, bir dakika.
Ben oyuncak değilim ben.
Yo burada ama yapmaz. Bizim de bir gururumuz var.
Birilerinin gazı derken,
Burada bir, bir gururumuz var bizim.
Tamam gel seninle bir konuşalım gel.
Gazıyla değil, oğlunun yaptıklarına bak.
Tamam gel bakayım seninle bir konuşalım gel.
Gelmiyorum.
birilerinin gazı derken
Tamam gel.
Yani
buradaki,
Bir şey konuşacağım ben seninle.
birileri bu, burada olsun dışarıda olsun.
Gel.
Birilerinin gazıyla çalışıyor.
Seninle bir şey konuşacağım gel.
ama şimdi bir dakika. Murat bir dakika durur musun? Şimdi siz burada ailece oturuyorsunuz bir saniye. Havva burada tek başına.
Tek başına değil, ben varım.
Dolayısıyla bir şeyi ispat etmek için şurada Nurgül de olsa hemen bana geliyor.
Ben varım.
Normal. Bak böyle olmuş, şöyle.
Niye sana geliyor Seda Hanım? Bana niye gelmiyor?
Ba
Ben varım burada.
o, onu gelinine soracaksın.
Ha, ben de işte ona soruyorum.
E bana bize sorma yani. Buradaki arkadaşlarıma da sorma.
Ha, bizim de bir gururumuz var dışarıda.
Bizimle alakası yok.
Burada bizim de bir ailemiz var.
Biz burada ne oluyorsun?
Bizim de bir geçimimiz var. Ben de bir esnaf adamım.
Ay biraz önce dedi ki sana niye gösteriyor dedin. O kız beni yakın görüyor, bana gösteriyor. Demek ki sizi yakın görmüyor.
O değil yani. Akşam ne güzel edik ya. Akşam ilk defa Havanur bana...
Babasına, babasına göstersin.
Bir saniye baba bir dakika. Havanur ilk defa akşam sarılarak uyudu bana. İlk defa üç senenin içinde.
E ne oldu şimdi?
İşte ne olduğunu ben söylersem gerek yok. Seda abla. Ben biliyorum ne olduğunu. Akşam mis gibi ya abisiyle falan birlikte karşılıklı oturduk.
Oğlum bu mesajları biz mi yazdık?
Allah Allah. Ben biliyorum abla bunun.
Allah Allah! Siz de bir tuhafsınız.
Ben biliyorum bunun kimin ne yaptığını. Ben çok iyi biliyorum. Ama gerek yok.
He.
Ama bu mesajlar yani benzeri senin karının telefonunda.
Ya abla şu yalan, şu yalan, şu. Şu yalan. Bu yalan. Böyle bir şey yok.
O yalan olsa da, esah olsa da Havanur'un oradan çıkarıp da bu şekilde yapması yanlış.
Neden?
Yanlış.
Neden yanlış?
Koca, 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 kula, kocasının kulağını çekecek, gel buraya.
Ee, yazdıysa bu mesajlar ne?
Ben üstünü kapatsın demiyorum kardeşim ya.
Neye yazıyorsun desin.
Çık la bir hadi bir çık.
Ben kapatsın
Bir şey konuşacağım seninle, bir
Çıkmıyorum lan,
demiyorum.
çık.
çıkmıyorum.
Kocasına kulağına çekecek
Tek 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 tek.
Çık bir.
kulağını.
Tek tek.
Bir şey konuşacağım, çık.
Murat bir otur sakin ya.
Çık bir.
Otur
Çıkmıyor.
Benim sözümü dinleyeceksin, çık diyorum.
bağırmadan konuş. Otur.
Çıkmıyorum.
Bir şey konuşacağım diyorum, çık. Çık bir. Çıkar mısın?
Çıkamam.
Ya tamam.
Bir şey konuşacağım diyorum, çık.
Bırak ya bırak. Şş, bırak otur.
Çıkamam.
Ya dışarıda bir şey konuşacağım seninle, çık.
Ya sakin bırak dinliyor.
Gene geleceksen gel.
Otur tamam lan tamam oğlum tamam yeter.
Çıkamam.
Ya tamam otur sen burada, tamam mı?
Yeterin ya.
Burada otur.
Otururum.
Senelerce otur. Tamam mı?
Yeter Allah
Ne oturacağım?
Gerek yok.
aşkına ya. Ben
Gerek. İnsan gibi bir şey konuşacağım diyorum. Ama bunun bu meselenin de arkasında durmazsan benim adım da Murat değil.